Evet, günlerden üç Temmuz iki bin yirmi iki Pazar günündeyiz. Ee, şimdi bugün biraz detaylı bilgilerden bahsedeceğim, ilk başta onu söyleyeyim. Normalde işte önceki videolarımda sadece yaptıklarımdan falan bahsediyordum. Bu ileriki videolarda da yine yaptıklarımdan bahsedeceğim. Ancak bu şu an atacağım video biraz daha farklı olacak. Bahsedeceğim video yani. Şimdi şu şekilde söyleyeyim. Ee, biliyorsunuz ki daha önceki videolarımda açıklamıştım. Bundan sonra atacağım videolar kamp kamp olacak. İşte yeniden doğuş kampı, yükseliş kampı, irade kampı şeklinde. Her ayı da belli kamp ismi olaraktan nitelendireceğim demiştim. Şimdi, e, bu kampların tabi belirli süresi var. Bunlar aylık aylık olacak. Ancak bu yeniden doğuş kampı hariç, o sadece bir haftalık olacak. Ona istisnai bir durum o. Yeniden başladığım için zaten ona sadece bir haftanın süre verdim. İsminden zaten belli. Şimdi yeniden doğuş kampı bitti. Onu söyleyeyim. Bugün son günüydü zaten. Yarından itibaren yükseliş kampına başlayacağım. Şimdi peki bu yeniden doğuş kampı ile ilgili olarak belli deneyimler de elde ettim diyebilirim. Ve bu deneyimleri de yükseliş kampını kullanacağım diyebilirim. Ee, yeniden doğuş kampında normalde herhangi bir program kullanmıyordum ben. İşte sadece bugün atıyorum şuna çalışırım diyordum. Sonra diyordum ki hani bak bugün şuna çalıştım. İşte bugün de kafam artık ona esmiyor. Başka bir dersine çalışayım gibisinden başka ders çalışıyordum. Artık bu sefer böyle olmayacak. Onu söyleyeyim. Çünkü bu işte bir program yok neticede. Sadece kendi kafama eserekten çalışırsam bunun herhangi bir programı olmaz. Bir disiplini de olmaz zaten. Dolayısıyla da bunun artık bir programa bağlı olması şart. Aynı zamanda disiplinli olması da şart. Dolayısıyla ben de program yaptım. Ee, zaten bu program tutacağımı daha önceki videolarımda söyledim. Hatta bir önceki videomda söyledim diye hatırlıyorum. Şöyle bir not defterini tutacağımı da göstermiştim zaten. O not defterini tuttum. Bunun detaylı bilgilerini şimdi paylaşacağım. Ee, bu not defterindeki zaten her bir şu şekilde program sayfa sayfa belirlenmiş ve her bir sayfada bir hafta var. Arka sayfada ise tekrar diğer bir hafta var. Altına ise zaten işte hangi dersi ve o dersle alakalı neyi çalışacağımla ilgili bilgileri yazıyorum. Yaptıktan sonra zaten fosforlu kalemle işaretliyorum. Şimdi, e, bunu yeniden doğuş kampında kullanmadım evet, ama kullanmam gerekiyormuş. Onu da öğrenmiş oldum. Zaten ilk başta yeniden doğuş kampında diyordum ki hani yavaştan başlayayım dedim. Dinleneyim, aynı zamanda ders çalışayım dedim. Öyle de geçti diyebilirim aslında genel olarak. Yani beklediğim gibi oldu da diyebilirim. Ancak burada şöyle bir durum oldu. Ee, bazı komplikasyonlar oluştu. İşte benim dişim ağrıdı mesela. Dişimde ağrı oluştu. Ben bunu beklemiyordum mesela. Ya da işte mesela ben bugün denize gittim. Vücudum yandı hafiften yani zaten belki de siz de görüyorsunuzdur. Gerçi biraz ışık vuruyor ama yani hafiften artık önceki videolarımda da hani tenim bir kadar da beyaz değildi yani daha çok artık karardı.
İşte onun da biraz etkisi var. Bunları beklemiyordum da bunlar o kadar çok dert edecek durum değil. Yeter ki ders çalışmamı engellemesin. İşte şu an hala biraz dişim ağrıyor ama hala da devam ediyor. Geçeceğini düşünmüştüm. Geçmedi. Umarım geçer derim. Umarım ders çalışmama mani olmaz. Şimdi program olarak şunu yaptım diyebilirim. Ee, hemen göstereyim. Program şu şekilde. Şimdi her birini söylemek istemiyorum. Aynı zamanda sizin görmenize daha uygun olur. Şimdi pazartesi günü mesela işte T Y T Türkçe denemesi yazmışım. onuncu deneme işte limit yayınlarından artı deneme analizi de olacak. Aynı zamanda T Y T Matematik'ten üç tane test çözeceğim. Temel kavramlar hız ve renk yayınlarından olacak. Bu pazartesi günkü olan bir deneme. Tabii ki de bu program zaman geçtikçe uygun şekilde değiştirilecek. Yeter ki bir düzene uysun. Yavaştan yükseliyorum neticede. Ben bunu daha önceki videolarımda da söylemiştim. Şimdi salı günküne bakalım. T Y T Matematik'ten üç tane üç tane test yazmışım. Temel kavramlardan yine hız ve renk. Aynı zamanda T Y T Kimya'dan iki tane test yazmışım. Atom modelleri ve atomun yapısı ile ilgili. Bu M E B'in dağıttığı bir tane kitap vardı. Zaten onu da önceki videolarımda göstermiştim hangi kitaptan çözdüğümü. Yine o kitaptan çözmeye devam edeceğim. Şimdi çarşamba gününe bakalım, altı Temmuz. T Y T Türkçe denemesi on birinci deneme, artı deneme analizi, A Y T Matematik iki testten fonksiyonlar, aynı zamanda da fonksiyonların tanımı endemik yayınlarından çözeceğim. Şimdi endemik yayınları biraz zor, evet. Ancak hani benim neticede altyapım var. Aynı zamanda endemik yayınlarından da daha önceden soru çözdüm. Diğer yayınlardan da soru çözdüğüm için yine endemik yayınlarından devam edebilirim diye düşünüyorum. O yüzden endemik yayınlarını tercih ettim. Hani umarım çözerim diye düşünüyorum. Ee, şimdi yedi Temmuz'a bakalım Perşembe günü ilgili olarak. A Y T Matematik'ten iki test, yine fonksiyonlar. Fonksiyonlarda işleme geliyoruz bu sefer. Endemik yayınlarından bir tane de fizik denemesi var. T Y T fizik denemesi bilgi sarmalından. Ee, bilgi sarmalını şu an işte en son yaz, e, üniversite sınavına yakın zamanda çözdüm. Zaten o zamanlar almıştım işte bu branş döneminde zaten biz artık hani son zamanlar alıyoruz. Bunu bilenler bilir zaten. Ya da önceden alanlar var ama genel olarak söylüyorum. Son zamanlar alıyoruz. Ben de bunu işte, işte ben de bunu son zamanlar aldım çözerim diye. Çözdüm ama eksiklerim var tabii ki de. O kalanı da işte bu sene halledeceğim. Ne kadar erken o kadar iyi benim için. Tabii ki de yorulmamak, e, zaafıyla. Maksadıyla daha doğrusu. Şimdi Cuma gününe bakalım sekiz Temmuz olarak. A Y T Matematik'ten ha, e, evet. Yine sekiz Temmuz Cuma günüyle ilgili olarak A Y T Matematik'ten iki test, fonksiyonlar, fonksiyon çeşitleri, endemik yayınlarından. Aynı zamanda bir tane de T Y T fizik denemesi bilgi sarmalından. Şurayı şöyle düzeltelim. Ee, şimdi bu şekilde hani T Y T fizik denemesini ardı ardına koydum. Ya bunun sebebi şu. Hani şimdi diyelim T Y T fizik denemesini ben bir tane koydum. E şimdi diyeceğim ki ben bir tane daha T Y T fizik denemesi çözeyim. Onu da hani başka bir gün alsam soğuyabilirim. Hani soğumamam için hani sıcak sıcağı olsun diyorum. O şekilde daha uygun olur. Bir tanesini perşembe günü yaptım o yüzden. Diğerini cuma günü yaptım. Yeter ki ardı ardına olsun, soğumasın.
Şimdi cumartesi gününe bakalım. İki tane T Y T biyoloji denemesi var Biyotik yayınlarından. Biyotik'i de keza yine işte bu fizik denemesini ve işte şimdi bahsedeceğim kimya denemesini aldığım sırada da fizik denemesini aldım. İşte üç kitabı da aynı anda aldım yani. Onları da çözüyorum. Aynı zamanda burada T Y T Türkçe'yi de ben aynı anda aldım. Bu limit yayınlarından. Onu da çözüyorum. Yani bitirebilirim diye düşünüyorum. Zaten o kadar çok değil. Soruları zaten biliyorum az çok artık. Alışkınım. Alışkanlığım var. Yani nasıl tip sorularla sorulacağı ilgili olarak. Herhangi bir sıkıntı yaşamam diye düşünüyorum. İki tane T Y T işte biyoloji denemesi biyotikten, iki tane de T Y T kimya denemesi bilgi sarmalından yine. Fizikle aynı yayın. Son olarak işte on Temmuz Pazar günü de şu Kurban Bayramı'nın ikinci güne denk geliyoruz artık. T Y T kimyadan üç test çözeceğim. O da periyodik sistemden Milli Eğitim Bakanlığı yine kitabından çözeceğim. Evet, genel olarak program bu şekilde. Şöyle de bir genel olarak göstereyim. Şimdi bununla ilgili söylemek istiyorum programla ilgili olarak. Program hani çok yoğun bir program değil. Onu söyleyeyim. Neden diye soracak olursanız. Şimdi ben yeniden çalışmaya başladığım için hani bir de yaklaşık sadece bir hafta kadar dinlenebildim ben. Sınavdan sonra için diyorum. Ondan sonra da zaten yirmi sekiz Haziran'dan itibaren de başladım. Ee, bunun, bunun sebebi şu, neden yirmi sekiz Haziran, neden hani daha sonrası değil diye soracak olursanız şöyle söyleyeyim. Dershaneler biliyorsunuz hani artık yaz kampı olaraktan başlıyorlar. Ben de diyorum ki benim dershanem normalde yirmi sekiz Haziran'da başlıyor. Ben diyorum onlarla beraber başlayayım. En azından hani yavaş bile olsa dersten uzaklaşmamış olurum diye düşünüyorum. Dolayısıyla onlarla beraber başlayayım daha uygun olur diye düşündüm. Hani çok geç başlarsam bu sefer uyum sağlamam çok zorlaşacak. İşte unuttuğum konular falan olur. Onları hatırlamak için tekrardan başa dönmem gerekebilir. Hiç bunlarla sıkıntı çekmeden yavaş bile olsa kademe kademe olacak şekilde dershanenin programından devam etmeyi düşünüyorum. Ki zaten de elimden gelince o şekilde yapıyorum. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Ee, ya şu an şu şekilde söyleyeyim, o kadar yorgun değilim. Sadece işte dişim ağrıyor. Umarım diş ağrısı da işte ders çalışmama mani olmaz. Zaten daha öncesinden diş doktoruna gitmiştim ama geç, yani geçeceği pek yok gibi görünüyor. Olmazsa tekrardan gideceğim. Öyle yani genel olarak program bu şekilde. Ben bu programı haftalık olaraktan planlamayı düşünüyorum. Hatta ilk başta dedim ki ya bu programı ilk başta günlük olaraktan yapayım. Yani ilk pazartesi gününü yazdım diyelim. Pazartesi gününü yaptım. Ondan sonra işte salı gününe geçerim diye düşündüm. Pazartesi günü bittikten sonra tabii ki de salı gününü yazarım diye düşündüm. Salı günü bittikten sonra da ise çarşamba gününü yazarım diye düşündüm. Bu şekilde devam eder diye düşündüm ama, e, ya bu şekilde çok uzun sürebilir. Dolayısıyla bu haftalık haftalık olarak yazmam daha uygun olur. Mesela yirmi yedinci haftayı şu an yazdım. İşte sonra yirmi iki, yirmi sekizinci yirmi sekizinci haftayı yazacağım. Bu şekilde daha uygun olur bence.
Ee, yani genel olarak bu şekilde. Yani bu demek oluyor ki bayramda ders çalışacağım, evet. <laughs> Onu da görüyorum. Neyse, o benim için zaten bir sorun değil. Her türlü evde olduğum için. Ee, yani genel olarak bu şekilde. Ha bu arada dün kaç saat çalıştığımı tam söylememiştim ama dün yaklaşık bir iki saat dokuz dakika kadar çalıştım. Öyle hatırlıyorum. Onu da söyleyeyim. Bugün çalışamadım bu arada. İşte denize falan gittim. Bir dinleneyim dedim. İşte bir de bu programı hallettim falan. Öyle geçti genel olarak. İşte ama mühim olan yani bu düzeni sağlamak. Her ne kadar hani, e, yorulsam bile amacımız bu düzeni sağlamak. Tabii ki de dinlenmek maksadıyla. Yorulacağım da dinleneceğim de. Çünkü sadece yorulduk mu bu iş olmaz neticede. Belli bir yere kadar olur, vazgeçerim. Dolayısıyla da hem dinlenme olması lazım hem de işte çalışma olması lazım. Yorulmam lazım. Ancak bu şekilde başarı sağlanır diye düşünüyorum. Aynı zamanda tabii bunlar disiplinli olması lazım. Bir disiplinlik içerisinde de olması lazım bu çalışmanın. Aynı zamanda bir program içerisinde de olması lazım doğal olarak. Tabii kademeli de olması lazım. Ben de bunları elimden gelince uygulamaya çalışıyorum. Umarım faydalı olur. Yani benim diyeceklerim şimdilik bu kadar. Yarından itibaren zaten, e, sabah hani kaçta kalkarım tam bilmiyorum ama yine saat dokuz civarı kalkarım. E, o zamandan itibaren saat işte akşam altı yedide, yani en geç sekize falan biter çalışmam. Bu da çok fazla zorlamayacağım. Sadece önceki haftaya kıyasla, yani bu yeniden doğuş kampıyla da, yeniden doğuş kampına kıyasla da biraz daha yoğun çalışacağım. Ancak hani tam değil neticede. Yani tam, tam teşekküllü şu an çalışmıyorum. Sadece programlı çalışıyorum. Zamanla da zaten tam teşekküllü çalışmaya başlayacağım. Yani şimdilik bu şekilde. Ee, bu dediğim gibi normalde yeniden doğuş kampında işte ne kadar çalıştıklarımı falan paylaşmıştım. İşte kaç saat çalıştım, işte ne kadar ol-, oldu falan bunları paylaşıyordum. Bunları yine bu yükseliş kampında detaylı olarak yine paylaşacağım. Elimden geldiğince tabii. Eğer unutmazsam işte sonraki videoda falan paylaşırım ama elimden gelince unutmam. Ee, program yine genel olarak bu şekilde olacak. Programda da herhangi bir hani değiştirmek de istemiyorum. Çünkü programı bir sefer yazmışım. Bu programı niye değiştireyim? O zaman hani diğer öteki haftalara ya da diğer günlere sarkabilir. Hiç böyle uğraşmam gerek. Hiç böyle uğraşmak istemiyorum. Elimden gelince yapacağım o yüzden programı. Fazla zorlamıyorum şu anda işte dediğim gibi. İlerleyen zamanlarda zorlayacağım. Yani başka diyecek bir şeyim var mı diye düşünüyorum da. Hmm. Yani genel olarak yok aslında. Ha, bir de şöyle bir durum var. Şunu da bahsedeyim. Ben normalde şu sıralar biraz telefonu fazla kullandığımı fark ettim. Bu telefon kullanımı biraz azaltacağım öncelikle. Bunu nasıl azaltabilirim? Biliyorsunuz ki bütün telefonlarda dijital sağlık rehberi var. Bu telefonun kendi sisteminde bulunuyor. Bu sistemi artık aktif hale getireceğim. Yani toplamda ne kadar ekran süresi kullanmışım, işte ekran süresidir, işte ne kadar çok uygulamalara girmişim, hangi uygulamalara girmişim, orada ne kadar çok vakit ge-, geçirmişim gibi verileri görebiliyorum dijital sağlık rehberinde.
Ee, bunu artık tamamen aktif hale kullan, aktif halde bir şekilde kullanmak istiyorum. Daha önceden kullanmıştım ama aksamıştı. Şimdi artık tamamen kullanacağım diyebilirim işte bu yükseliş kampı ile beraber. Bu şekilde hem telefonu az bir şekilde kullanmış oluyorum. Ki bu şekilde de başarıya ulaşayım diye düşünüyorum. Hem en azından kendim sağlığım açısından ve ders açısından da faydalı olur bence. Ee, yani dediğim gibi genel olarak bu şekilde olacak. Tabii bu dijital işte sağlık rehberinde işte ne kadar çok telefonu kullanmışım gibi verileri belki paylaşırım. Yani ondan emin değilim. Onu söyleyeyim. Yani ama büyük ihtimal onları da söylerim arada sırada tabii ki de. Ama benim söyleyeceklerim işte bu, e, şu gün ne yaptım, ne kadar süre çalıştım ve verimli oldu mu, iyi geçti mi? İyi geçti zaten iyi geçti derim. Kötü geçti zaten kötü geçti derim. E, bunun haricinde bir şey daha var. E, normalde bu her kampın bitişinde kendime işte onluk puan üzerinden puan değerlendirmeyi düşünüyorum. İşte mesela şu an yeniden doğuş kampı nasıl geçti? on üzerinden kaç puan verirsin? Ya da yükseliş kampı tamamen bitti. Yükseliş kampı ile ilgili kaç puan verirsin on üzerinden? Bu şekilde yapabilirim. Ee, ben biraz bunun detayını düşünüyorum. Yani şu şekilde yükseliş kampı ile ilgili mesela ilk haftayı bitirdik. İlk haftanın e, nasıl geçtiğiyle ilgili olarak on üzerinden kaç puan veririm gibi bir puanlama yapmak istiyorum. Bu dört hafta boyunca sürecek. Yani bir ay boyunca sürecek. Bir ay sonunda ise e, bu hesapladığım dört puan toplamda e, dört puanın aritmetik ortalamasını alacağım. Aritmetik ortalama da benim yükseliş kampının geneliyle ilgili olarak on üzerinden işte puan başarısı ile alakalı bilgi vermiş olacak. Bunu diğer kamplarda da uygulayacağım. Hatta bunu ilk başta şu anlık yeniden doğuş kampı ile ilgili söyleyeyim. Yeniden doğuş kampı ile ilgili olarak hedeflerim doğrultusunda diyebilirim. Hedeflerim doğrultusunda e, verimli çalışma ile ilgili olarak, yani ders başarı performansı ile ilgili olarak on üzerinden verebileceğim puan yani yaklaşık sekizdir diyebilirim. Bunun iki puanı işte telefondan kırılıyor. Telefonu biraz fazla kullandım. Onun biraz olumsuz etkisi oldu. O yüzden on üzerinden sekiz diyebilirim. Ha bir de o iki puan arasında bir diş ağrısı falan da var. Ders çalışmamı biraz engelledi hafiften. O yüzden yaklaşık olaraktan hedeflerim açısından on üzerinden sekiz diyebilirim. Miktar açısından demiyorum sadece. Bu işte kademede yükseliş olaraktan, işte bu diğer belirttiğim unsurlarla ilgili olarak on üzerinden sekiz puanı rahatlıkla söyleyebilirim. Tabii yükseliş kampında biraz daha işler farklı olacak. Orada puanlar falan düşebilir. Ona göre biraz daha zaman çiz-, e, zaman çizelgesi e, kullanmayı da düşünüyorum. İşte yükseliş, e, pardon, yeniden doğuş kampı işte on üzerinden sekiz puanla bitti. E peki bu yükseliş kampının bitmesi sonucunda belki on üzeri beşe de düşebilirim. on üzerinden değerlendirmeyle ilgili olarak. İşte burada bir düşüş var. Peki ben buralarda nerelerde yanlış yaptım? İşte nerelerde hata yaptım gibi, e, verileri de analiz edip diğer kamplarda, e, bu çıkardığım dersleri, işte analizleri uygulayarak daha çok puanımı yükseltmek amacındayım, gayesindeyim.
Yani şimdilik bu, bu şekilde düşünüyorum. Başka var mı acaba aklıma gelen bir şey? Yani şu anlık yok. Telefonla alakalı durumdan bahsettim. İşte programla alakalı durumdan bahsettim. Ee, yani genel olarak bu şekilde aslında. Tamam, o zaman yarın yükseliş kampı başlıyor. Hepimiz için hayırlı olsun. Öncelikle benim için tabii ki de. Neticede hani ben yaşayacağım. Belki de isterseniz siz de uygulayabilirsiniz. O zaman hepimiz için hayırlı olsun diyebilirim. Evet, o zaman kendinize çok iyi bakın. Yarın yükseliş kampı ile başlıyoruz. Yani artık yavaştan Y K S başladı. Artık yani benim için resmenden başladı zaten başındayken de. Ama artık işin içine resmenden giriyoruz. Umarım hayırlısı olur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.